Arkadaşlar, öncelikle herkesin bayramını kutluyorum. Son videonun bu yana 5. rafı açtım. 50 ticari coin'i açtım. Ve manavı ikinci seviyeye yükselttim arkadaşlar. Görüyorsunuz depomuz 8000 kiloya çıktı. 4000'den 8000'e çıktı. Bir daha arttırdığımda muhtemelen 16.000 olacak. Yani ürünlerimizi 8000 kilo üzerinden satabiliyoruz. Yani burada çünkü şöyle izah edeyim size. Mağazalar kısmında daha 13 saatlik %50 satışım var. Hatta şöyle 16 yapayım. Manav kısmında da gazete reklamımız var. %25, toplamda %75 satış hızıyla hızlı hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Bir şekilde belli bir seviyeye ulaşacağımızı düşünüyorum. Hızlanacağımızı düşünüyorum. Şuradan para destesini izliyorum. Bu para destesi ilk başlayan arkadaşlar da çok önemli. Herkes saatte bir mutlaka bunu izlesin. Az önce 16.000 dolar aldım. Şans çarkını mutlaka çevirmeyi unutmayın. Videoyu da izleyin. Şunları da izlerseniz ekstra daha fazla hızlı kasabilirsiniz. Daha fazla ticaret coin'iniz veya işte dolarınız olabilir. Hemen buradan üstten reklam kartı kazanmak için izle kazan diyor. Onu da tıklayabilirsiniz. Şu anlık bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Manav birden bile çok güzel verim alıyorum. Şimdi burada da 25 coin azalt diyor. 6. rafı açmak için 500 ticari coin istiyor. Bunu ben bayağı bir video izleyerek 50'ye kadar falan düşürmeyi planlıyorum. Siz de bu şekilde yol izlerseniz daha hızlı kasabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar şu lojistik depoda mesela cevizin üzerine geliyorum. Şuradan sırala fiyat artan yapıyorum. Yani fiyatı en düşükten en pahalıya doğru sırala diyorum. Mesela burada kalitesi yokmuş. Burada fiyat artan yaptığınızda arkadaşlar nakliye ücreti en az ve fiyatı en az ürünleri listeliyor. Bilmeyen arkadaşlar var, yorumlarda bu şekilde belirtiyorlar. Açıkçası bu size biraz nakliye ücreti paranızı yiyor. Kilo başına mı yiyor onu tam hesaplayamadım ama muhtemelen kilo başına yiyor. Yani mesela sallıyorum, bunu bu şekilde yapmayan arkadaşlar gidiyor nakliye ücreti şöyle yükseklerden alıyor. Nerede o mesela 91 kuruştan alıyor, iki katı para ödüyor arkadaşlar. Bu da sizi paranızı yiyor, daha hızlı kasmanızı engelliyor. Buna dikkat ederseniz sevinirim. Dediğim gibi manavı 2 yaptım. Hızlı hızlı gelirlerimiz gelmeye devam ediyor.
Sizden ricam bir arkadaşın tavsiyesiyle çilek aldım. Yorumda belirtmiş. Çok teşekkür ettim. Çilek hızlı gidiyor, işte satışı hızlı falan diye. Şuradan sizden ricam ürünlerin piyasa durumuna bakaraktan mesela neyiniz var, manavınız var. Sallıyorum benim manav var, mandalinam var, fındığım var. Çilek nerede? Çilek de mesela iyi diyor o arkadaş. Fındık, kivi, üzüm. Mesela ben bundan sonra bu şekilde devam edeceğim. Biraz ciro yapayım. Kivi, üzüm alacağım, muz alacağım. Yani elmayı falan sileceğim arkadaşlar. Buradaki ne varsa, buradaki iyilerden ne varsa onlarla devam edeceğim oyunuma. Ek işler bölümünden iş yapmaya devam ediyorum. Şöyle hemen toplayalım gelirimizi. İş ilanlarından hemen işe katıl dediğimizde zaten kaç dakikada geliyormuş? 5 dakikada o işi, hamallık işini yapıyoruz. Enerjimiz zaten var. Şu kısımdan enerji ekleyebiliyoruz. Tabi o da şuradaki parayla oluyor. Bayram dolayısıyla şunlarda kampanya var arkadaşlar. Satın almak isteyen varsa, ya ben önermiyorum, video izleyerek zaten belli bir düzeye çıkıyorsunuz. Yine de ufak tefek alım satımlar yapmak isteyen arkadaşlar varsa orada onları değerlendirebilir. Video açtım yanlışlıkla. Videoyu bir dakika duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 25 ticari coin düştü. 475 oldu. Ve her 10 dakikada bir bu şekilde düşürürseniz, yani bu belli bir seviyeye düştüğünde gidin bunu satın alın arkadaşlar. Raf sayılarınız artsın. Ekstra bir mağaza satın almaya bence hiç gerek yok. Çünkü ben burada çileği bakın 3.62'den alıyorum nakliye dahil. 8.55'e satıyorum. Şöyle bakalım, bir kere artıya tıkladığınızda 16 saate bitiyor diyor. Ya bu muhtemel stok bitiş sayısı arkadaşlar. Emin olun bu daha önce bitiyor. 16 saat demek yani yarım günde bitiyor yani, öyle söyleyeyim. Bu da yarım günden çok daha az bir sürede bitiyor. Üçte birinde. Bu bir günde bitiyormuş. Çünkü ceviz olduğu için 5.40'a alıyorum. Maliyeti var. Maliyeti biraz yüksek maalesef. Ceviz çünkü çok bulunmuyor. 8.54'e satıyorum. Elmayı 2.85'ten 5.31'e neredeyse iki katına 9 saatte satıyorum. Domates de 0.79'dan 1.71'e, yani 0.7 0.80'den 8.16, 1 lira 10 kuruş, şey daha doğrusu yarısından, nasıl diyeyim, 80-90 kuruş falan bir karım var. Bu da 6 saatte bitiyormuş arkadaşlar. Güzel para kazanıyoruz. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Hani beni takip eden arkadaşlar da yoruma belirtirse tekrardan sevinirim. Hani ya işte şu şekilde yap, şunu sat. İşte şu hareketin yanlıştı aslında, şu hamleyi yapmasan daha iyi olur tarzında öneriler de bulunabilirsiniz. Her türlü öneriye, eleştiriye açığımdır. Sonuçta hani videoyu çeken benim ama siz de yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre mesela yol çizebilirim. Daha önce dediğim gibi bu şekilde hani manav açıp da mesela süpermarkete döndüğüm olmuştur bazı arkadaşların fikriyle. Ha, doğru olmasa da deneyerek görüyoruz. Sonuçta oyun kimseye kızacak, kimseye böyle hani tepki gösterecek halim yok. Bu şekilde ilerleyeceğim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şu anlık işte geçen videoda bahsettiğim işte bu para kazanma işte bir yol buldum falan gibisinden ki sistemin biraz sistemkar konuşmuştum. Şu kar kısmı var arkadaşlar. Kar kısmını %100 yapıyorsunuz kesinlikle. Ben size bunu söyleyeyim. Hani bunu çoğu arkadaşımız biliyordur belki ama ben yine de bilmeyenler için bilgilendirme amaçlı söylemek istedim. %100'e çektiğinizde arkadaşlar, yani 50 geçti bir şekilde kazanıyorsunuz. Çünkü daha düşüğe çektiğinizde %80 çektiğinizde kar oranınız düşüyor. Ekstra al sat al sat al sat, tekrardan bir daha lojistik depoya gir, onu al, ondan sonra tekrar sat falan. Bayağı bir uzun sürüyor arkadaşlar. %100 yapın. Yani bir saat fazla 2 saat fazla beklersiniz. Ama tam verim alırsınız. Bir daha işte tekrar oyuna gir. Lojistik depoda elma al. İşte mağazaya at. Bu şekilde uğraşmazsanız, benim gibi oyuna böyle ara sıra bakan arkadaşlar varsa bu şekilde ilerleyebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi eksi artı yönleri yorumda belirtirseniz sevinirim. Herkese hayırlı günler, hayırlı bayramlar diliyorum.